Enderun Medya.
Ramazan Kayan. Müslümanca Ölmek. Çağımız insanının değişmez standart soruları vardır. Kolay kolay değişmez. Nasıl yaşanır? Nasıl mutlu olunur? Nasıl başarılı olunur? Yaşamın ekseninde her yaş grubunda bu demirbaş sorular belirleyicidir. Bu sorular arasında şöyle bir soruya pek yer verilmez. Nasıl ölünür? Nitelikli yaşamın şifrelerini çözmeye, sırlarını yakalamaya çalışan günümüz insanı nitelikli bir ölüm arayışını henüz gündemine taşıyabilmiş değil. Ancak sonlu bir hayatın kollarında mukadder sona doğru sürükleniyoruz. Nihayetinde biz de ölümlüleriz ve ölenlerin çocuklarıyız. Kaliteli ve konforlu hayatların çabasında olan bizler nitelikli ölüm arayışlarına girmeyecek miyiz? Ölümün de enleri var. En güzel ölüm, en temiz ölüm, en onurlu ölüm. Tercihimiz olması gerekmiyor mu? Nedense ölümü de eskittik. Sıradanlaştırdık. Zaman zaman ıskaladık. Olmadı öteledik. Fakat ölüm yakamızdan düşmüyor. Hele hele her gün Covid-19'dan hayatını kaybedenlerin tablosu hayatın tadını kaçırıyor. Şimdi ne yapacağız bu ölümü? Kovsan gitmiyor. Ölümün ilacı yok. Ölümü öldüremiyorsunuz. Mezar kapısını kapatamıyorsunuz. Geriye ne kalıyor? Ölümle barışık yaşamak, ölümü içselleştirmek, mümkünse dost olmak, kaliteli ölümlere yatırım yapmak. Gerçekten nasıl ölmek isteriz? Yatakta mı, ayakta mı? Urganda mı, yorganda mı? Yoğun bakım ünitesinde mi, Allah yolunda mı? Daha doğrusu kendimize nasıl bir ölümü yakıştırıyoruz? Klasımıza, kimliğimize, kariyerimize uygun bir ölüm nedir? Nihai hedefimiz Müslümanca ölmek midir? İmrenilecek, özlenilecek bir ölüm arayışımız var mıdır? Şairimizin dediği gibi, bedeli ne olursa olsun Müslümanca yaşamanın haysiyetine talibiz. Müslümanca ölmek de bu dünyada edinebileceğimiz nimetin zirve noktasıdır. Şehidimizin ifadesiyle, Müslümanca yaşamanın olmadığı bir yerde Müslümanca ölmenin elbette bir yolu vardır. Şu gerçeğin altını çizmek zorundayız. Ölüm bir sonuçtur. Acaba hangi sürecin ve hangi sınavın sonucu?
Ölüme yürüdüğümüz süreç sebep ve sınavları doğru okumalıyız. Anlamlı yaşamların nihayetinde anlamlı ölümler bize bir ödül olarak sunulur. Ölüm bir hak ediştir. Nasıl bir ölümü hak ettik? Ölüm tesadüfi değil. Temiz ölümler için teminatımız nedir? Doğrusu ölmek de bir sanattır, bir meziyettir, bir marifettir. Bilelim ki herkes ölemez. Sadece insan olan ölür, diğerleri telef olur. İşte bu konuda şaşmaz gerçek şudur. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Kirli yaşamların sonunda temiz ölümler beklemeyiniz. Ölüm de çıtayı yüksek tutabilir. Hedefi büyütebilirsiniz. İşin gerçeği şu. Biz hangi ölümlere layığız? Yaşam tarzımızdan bellidir bizi bekleyen ölümün rengi. Haramlarla kirletilen cesetleri siz zemzemle yıkasanız bile arınması mümkün değil. Öldükten sonra makyajlama, estetik müdahale fayda sağlamıyor. Ölüme hangi zeminde yürüyoruz? Maalesef seküler, profan ve popüler bir zemin. Arzularımız pervasız, yaşamlarımız flu, duruşumuz gri, zihinlerimiz donuk, hayallerimiz ham, düşlerimiz karışık, düşüncelerimiz defolu, kalplerimiz kararsız, kaygılarımız anlamsız, korkularımız abartılı, irademiz yetersiz, hedefimiz bulanık. Böylesi bir atmosferde ölümün soğuk hissiyatı içinde İnşallah Müslümanca canımı veririm diyebilmeliyiz. Ölümü geciktiremeyiz, geçiştiremeyiz. Fakat ölümü güzelleştirmek bizim elimizde. Rabbimizin bize teklifi, ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun. Ancak Müslümanlar olarak can verin. Anlıyoruz ki nasıl can vermek istediğimiz bize bırakılmış. Yaşarken şahit, ölürken şehit olmaktan daha güzel ne olabilir ki? Hazreti Yusuf duasıyla noktalayalım. Rabbim, Müslüman olarak canımı al ve beni iyi kulların arasına kat. Bir peygamber bile böylesi bir duaya ihtiyaç duyuyorsa, önceliğimizin ne olması gerektiği ortada.